Merhabalar sevgili arkadaşlar. <clears throat> Böyle merhabalar deyince aklıma bir skeç geliyor. Televizyon programlarında vardı. Ee, koca tarafı gelince oy benim canlarım, oy benim tatlılarım, oy benim başımın belaları, yine mi geldiniz, virüs var öpmeyeyim falan diye o geliyor aklıma. Canlarım, başımın tatlı belaları. Hoş geldiniz. Yargı organıyla devam ediyoruz. Yargı organında yüksek mahkemeleri inceliyorduk hatırlarsanız sevgili öğretmenlerim. Bugün Anayasa Mahkemesi'ni konuştuk. Diğer yüksek mahkemeleri tanıyacağız. Nelerdi bunlar? Söyleyin bakalım. Evet. Evet. Ama öyle çalışma masasında kahve fincanı elimizde böyle yayılmış, önümde kitap, kolumu bağladım, öyle olmaz. Şöyle bir dik oturalım. Evet. Renkli kalemler masanızda görüyorum ve çok düzenli olan masalar var. Şöyle bir dikelelim şöyle güzel. Kahve fincanını usulca oraya bırakalım. Konsantre olalım. Derin nefes alalım. Evet. Hazır mıyız? Tamam. Dört tane yüksek mahkeme vardı. Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Yargıtay, Uyuşmazlık Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi'ni konuştuk. Bu arada Anayasa Mahkemesi ile ilgili bir şey söyleyeyim size. Anayasa Mahkemesi'nin görevlerini incelemiştik. Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir, nokta. Ama sadece bir karar için bir defaya mahsus yeniden inceleme istenebilir. O da Yüce Divan kararlarına karşı. Hatırlıyor musunuz? Yüce Divan sıfatıyla yargılıyordu ya. Ha, işte Yüce Divan sıfatıyla birini yargıladığında o kişi bu karara itiraz edebilir. Bir defaya mahsus ama. Verilen karar yine kesindir. Ama onun dışında Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına karşı itiraz edemiyoruz. Şimdi işimizin zor kısmını geride bıraktık. Bundan sonrası kolay. Diğer mahkemeleri tanıyacağız. Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi. Sevgili arkadaşlar, şöyle yapalım. Danıştay'la başlayalım. Bunun nedenini açıklayacağım. Bizim Danıştay, Yargıtay ve Uyuşmazlık Mahkemesi'nin önceliğimiz, bence tek önceliğimiz şu olmalı: görev alanları. Bunu en başta söylemiştim. Danıştay hangi konulardaydı? İdari konularda, idari uyuşmazlıklarda gidilecek son temyiz merci. İdari, bu önemli. Danıştay'ın üyelerinin <clears throat> bir bölü dördünü Cumhurbaşkanı, üç bölü dördünü H S K. bir bölü dördü, üç bölü dördü boş ver. Hani ben sana bir şey öğretmiştim. Bir kısım ifadesi. Anayasa Mahkemesi'nde de kullanmıştık bunu. on ikisini Cumhurbaşkanı, üçünü T B M M. Evet ama şöyle bilecektim. Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi üyelerinin bir kısmını seçiyor. Aynı şey burada da geçerli. Cumhurbaşkanı'nın görevlerinde sana Danıştay üyelerinin bir kısmını seçer ya da Danıştay'a üye seçer derse doğru demek için bu bilgi lazım.
Ama sana Cumhurbaşkanının görevlerinde Danıştay üyelerinin tamamını seçer derse bu yanlıştır arkadaşlar. Bir kısmını seçiyor. Kalanını da kim seçiyor? Hakimler, Savcılar Kurulu seçiyor. Danıştay'ın başkanı aynı Anayasa Mahkemesi'ndeki gibidir desem ne dersin? Üyeler kendi aralarından seçiyorlar. Kaç yıl için? Dört yıl için. Anayasa Mahkemesi'nde de böyle değil miydi? Üyeler kendi aralarından seçiyorlardı. Kaç yıl için? Dört yıl için. Şimdi idari yargıda yer alan mahkemelere bakacağız. Bakın burası önemli. Şimdi Danıştay gidilecek en son mahkeme ya, ama onun altında mahkemeler var. Bak en üstte ne var? Danıştay. Onun altında ne var? Bölge idare. Onun altında ise idare mahkemesi ve vergi mahkemeleri var. Yani şöyle bakın, daha anlaşılır bir şekilde şuraya göstereyim. Danıştay, onun altında bölge idare, bunların da altında bakın burada idare mahkemesi, burada da vergi mahkemesi var. Bak görüyor musunuz? Ben bir vatandaş olarak idari konularda bir sıkıntı yaşasam konuya göre önce ya idare ya da vergi mahkemesine giderim. Doğru mu? Bunlar bu alanda gidilecek, başvurulacak ilk mahkemelerdir. O yüzden idare mahkemesi ve vergi mahkemelerine ilk derece mahkemesi denir. Bunlar ilk derece. Buradan çıkan karardan sonra gideceğim üst, bak üstünde, ilk derecenin üstünde yer alıyor. Üst mahkemeye bölge idare yani istinaf denir. Buradan çıkan karardan sonra gidilecek yüksek mahkeme kimdir? Danıştay. Buna da temyiz denir. Temyiz gidilecek son denetim merci demek. Tekrar ediyorum. Ben idari yargıda bana mahkemeleri vermiş. Diyor ki sen bu sırayla tüketebilirsin mahkemeleri. İdare mahkemesi ya da vergi mahkemesine gittim. Bu benim gideceğim ilk yer, ilk derece. Çıkan karardan memnun değilim. İlk derece mahkemelerin verdiği kararları üste taşıyacağım. Üst mahkeme, bölge idare. İstinaf deniyor buna. Yine memnun değilim. Oradan çıkan karardan sonra nereye gideceğim? Yüksek mahkemeye, temyize. Neresi? Danıştay. Şimdi neden Danıştay'dan başladım söyleyeyim. Arkadaşlar Danıştay'ın altındaki mahkemeleri bilirseniz eğer, Yargıtay'ın altındaki mahkemeler sayıca fazladır. Onları bilmenize gerek kalmaz. Ben sadece neyi bileyim? Danıştay'ın altındaki yani idari yargıdaki mahkemeleri bileyim. Bence tutmuşsundur bile aklında. İdari yargıda kimler var kalmıştır aklında. Bak bağırıyor zaten. İdare mahkemesi, vergi mahkemesi, bölge idare, Danıştay. Bu kadar.
Ne demek istedim? Aşağıdakilerden hangisi idari yargıda yer alan mahkemelerden değildir? A. İdare Mahkemesi yer alır. B. Vergi Mahkemesi yer alır. C. Bölge İdare yer alır. D. Danıştay yer alır. E. Sulh Hukuk Mahkemesi. Cevap Edirne. Ne demek istediğimi anladın. Burayı bilirsen bunun dışında verilenleri nereye atacaksın? Yargıtay'ın alt mahkemesine atacaksın. Ha şunu da söyleyeyim. Dört tane yüksek mahkeme vardı ya, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık. İşte bu dört yüksek mahkemeden sadece Danıştay'ın ve Yargıtay'ın alt mahkemesi var. Bu da iyi bir şey. Anayasa ve Uyuşmazlık Mahkemesi'nin böyle alt mahkemesi yok. Peki ben bir vatandaş olarak, hani az önce örneklendirdim. Ee, ilk derece mahkemesinden başlayıp Danıştay'a doğru yürüdüm ya. Ha, işte ilk derece mahkemesi, istinaf, temyiz. Yürüdüğüm bu yola ne deniyor arkadaşlar? Işıklı yol olur mu ya? Kanun yolu deniyor. Kanun yolu deniyor. Bunu Anayasa Mahkemesi'nde konuşmuştuk. Tamam mı? Danıştay'da durum bu. Peki Yargıtay ne iş yapıyor? Hani Danıştay dediğimde ilk aklıma gelecek idari yargıydı ya. Yargıtay'da da aklıma gelecek olan adli. İdari diyorsa Danıştay, adli diyorsa Yargıtay. Dikkat, dikkat. Yargıtay üyelerinin tamamını H S K seçer. Yargıtay üyelerinin tamamını H S K seçer. Sizce ben burada aman arkadaşlar dikkat, Yargıtay üyelerin tamamını H S K seçiyor. Bunun için mi bu vurguyu yaptım yoksa altta yatan başka bir bilgi mi var? Bravo, altta yatan başka bir bilgi var. Dikkatinizi çekmek istediğim yer, Cumhurbaşkanı Yargıtay'a üye seçmez. İtiraf edin. Cumhurbaşkanı'nın görevleriyle ilgili bir soru. Dedi ki Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'ne üye seçer. Doğru dedin. Cumhurbaşkanı Danıştay'a üye seçer. Doğru dedin. Cumhurbaşkanı Yargıtay'a üye seçer. İtiraf et. Doğru diyecek gibisin. Hayır, sakın. Yargıtay'a üye seçmez Cumhurbaşkanı. Peki hocam başkan seçer mi? Sakın. Cumhurbaşkanı hiçbir mahkemeye başkan seçmiyor demedim mi? Yargıtay yine üyeleri arasından seçiyor. Ama hocam ya ben de böyle Yargıtay'da bir Cumhurbaşkanı kalmış nedenini söylüyorum. Yargıtay'a üye seçmiyor Cumhurbaşkanı. Başkan zaten seçmiyor. Ama kimi seçiyor? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini seçiyor. Bu yüzden kalıyor aklında. Üyelerin tamamını H S K seçti. Başkan üyeler arasından seçildi ama Cumhurbaşkanı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını seçti. O yüzden öğrenci diyor ki Cumhurbaşkanı vardı diyor burada. Var ama üye seçiminde değil. Başkan seçiminde de değil. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Ha bu soruyu dümdüz de sorabilir.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını kim seçer? Unutma. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını Cumhurbaşkanı seçiyor. Şimdi bir daha başa dönüyorum. Cumhurbaşkanının görevlerinde Anayasa Mahkemesi'ne üye seçmek doğru. Danıştay'a üye seçmek doğru. Yargıtay'a üye seçmek yanlıştır. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını seçmek evet doğru. Şimdi az önce Danıştay'ın alt mahkemelerini bilin yeter demiştim. Buraya koyamadıkların, alamadıkların Yargıtay'ın alt mahkemesidir. Onun da neler olduğunu söyleyeyim ister misiniz? Hayır dediğinizi duyar gibiyim, söyleyeceğim. Bakın en üstte ne var sevgili arkadaşlar? Yargıtay var. Onun altında bölge adliye mahkemesi var. Bunların altında, bakın şuraya yazayım, dinleyin en azından, kulağınızda olsun. Hukuk mahkemeleri ve ceza mahkemeleri var. Bakın en üstte Yargıtay, altında bölge adliye, hukuk, ceza. Hukuk mahkemelerinde sulh hukukumuz var, asliye hukukumuz var. Cezada da yine asliye cezamız var, ağır cezamız var. O yüzden size az önce <laughs> bence yani yine siz bilirsiniz ama Danıştay'ın altındaki mahkemeleri bilmek daha kolay. E, zira Yargıtay'ın altında bölge adliye, hukuk, ceza, sulh hukuk, asliye hukuk, asliye ceza, ağır ceza akılda kalması zor değil ama e, gerek yok. Ben sadece Danıştay'ın altındaki mahkemeleri bileyim yeter. E, bugünlük de bu kadar yeter. Yargıtay ve Danıştay önemliydi bizim için. Geride bıraktık. Bir sonraki videoda muhtemelen yargı ünitesini tamamlarız. Onu tamamladıktan sonra da kitabınızdaki soruları artık yargı ile ilgili çözersiniz. Tamam mı? Bir sonraki videoda yargı organına devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.